Kıymetli Bursalı kardeşlerim,
Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum, bugün tarihi bir gün yaşandığının altını çizerek Bursalı vatandaşların hayalini gerçekleştirmenin sevincini yaşadıklarını kaydetti.
bugün hep birlikte tarihi bir günü yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız, liderimiz, Genel Başkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Türkiye yüzyılının Bursa'sına yakışacak birbirinden kıymetli eserlerimizi, açılışlarımızı yapıyoruz. Mutluyuz, gururluyuz, heyecanlıyız. Bursa'ya verdiğimiz sözleri yerine getirmenin, Bursalı kardeşlerimizin hayalini gerçekleştirmenin sevincini yaşıyoruz.
Bursa'da katıldığı toplu açılış töreninde konuşan Bakan Kurum, Tarihi Hanlar Bölgesi'nin asırlardır Türkiye'nin ticaretine yön verdiğini dile getirdi.
Bursa'da medeniyetimizin izlerini taşıyan yerlerin başında neresi geliyor? Tarihi Hanlar bölgemiz geliyor. Asırlardır dünyanın, Türkiye'nin ticaretine yön vermiş hanlarıyla, çarşılarıyla, manevi iklimiyle insanımızı, Bursa'mızı çepeçevre saran camileriyle Hanlar bölgesini el birliğiyle geleceğe taşıyoruz. Büyükşehir Belediye'mizle birlikte Bursa'mızın 50 yıllık hayalini gerçeğe dönüştürüyoruz. Hanlar bölgesinde ne kadar o süliyetimize zarar veren bina varsa o binaların hepsini kaldırdık ve ata yadigarı buradaki meydanımıza sahip çıkıyoruz.
Kurum, kente yapılacak diğer projelerden de bahsetti.
Ulu Cami ve çevresinde Bursa'mızın hayali olan 3 yeni meydanı, yeni yeşil alanları Bursa'mıza, aziz Bursalı kardeşlerimize kazandırıyoruz. Yine bu meydanlarla birlikte tarihi ve mekanı bizim atalarımızın bize emanet ettiği değerleri koruyacak çalışmalarımızı yürütüyoruz. Tarihi Çekirge Teras projemizi de yine oradaki binaları yıkmak suretiyle biliyorsunuz orayı gençlerimize, vatandaşlarımıza millet bahçeleriyle, kültür alanlarıyla kazandırdık. Amacımız, hayalimiz var, hedefimiz var. Büyük ve güçlü Türkiye hedefimiz var.